Abla, abla ne oldu, iyi misin?
Gülru kızım.
Ya Gülru ne yaptı o cadı? Ha? Ya Cihan uyandı mı? Ya Gülru bir şey söylesene.
Mahvettim. Mahvettim, her şeyi mahvettim. Her şeyi mahvettim.
Sersem. Dün gözünün içine baktım senin. Fırlayıp giderken iyiydi ama değil mi? Ya bir de adamın evinde basılıyorsun ya. Cihan var ya. Cihan koysun zaten bizi kapının önüne ya. Koysun da görelim günümüzü.
Yonca kapa çeneni.
Koysa da bitse bu saçmalık.
Çiçek sus sen de.
Gülru, gel bakayım sen benimle mutfağa.
Ya dursanıza. Ne mutfağı ya, ne mutfağı? Gülfem almış kocasını tıkır tıkır işliyor. Bizim kafamızı çalıştırmamız lazım. Cihan'ın gazını almamız lazım.
Ya Yonca sen bir karışma. Gelmeyin de peşimizden. Durun burada.
Ya görüyorsun değil mi? Yine bizden gizli gizli konuşacaklar. Ya deli ediyorlar beni. Ben okula gidiyorum.
Ben de burada oturup o Gülfem cadısının eniştemizi doldurmasını bekleyecek değilim.
Ne yapacaksın peki Yonca?
Bu köşkte hayat kurtaran şeyi yapacağım. Kapı dinleyeceğim.
Ya duramadım dün gece. Duramadım, mahvettim her şeyi. Ay yüzümden okuyor sanki hala onu sevdiğimi. O kadar kırdım ki Cihan'ı. Yıktım resmen ya. Hiç bana böyle bakmamıştı. Hiç bu kadar uzak olmamıştı benden.
Gülru, Cihan bugüne kadar senin yüzünde ne okuyor sanıyordun?
Yok abla. Yok başka bu sefer.
Ya kızım, senin Ömer Bey'i sevdiğini biliyor zaten. Bunu evlenirken de biliyordu. Dünle bugün arasındaki tek fark sensin. Sen bugüne kadar Cihan'ın kendini kandırmasına izin veriyordun. Dün akşam yapamadın. Kendini kandıramadı. Bitti. Yani.
Ne yani?
Yani sen de onu kandıramazsın artık. Bitti. Oyunun bitti.
Hayır hayır bitmedi. Bitmedi hiçbir şey.
Bitti. Bitti Gülru. Ben dün o çocuğun halini gördüm. Artık ne yapsan olmaz. Ya ne yapsan inandıramazsın onu. İntikam oyunun bitti.
Bu kalp acısını yaşamanı hiç istememiştim. Hiç. Çok üzgünüm. Ama gerçekleri kendinden bile saklayamazsın artık. Her şey gözünün önünde.
Sen seni sevmeyen bir kadınla evlisin Cihan.
Ah, ne diyorsun ya? Ne diyorsun? İnadına bağırmıyor sanki.
Ve eğer Gülru'yu seviyorsan yapabileceğin tek bir şey var.
Çok, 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 çok seviyorum.
O halde bir inat uğruna onun mutsuz olmasını istemezsin değil mi?
Ne, ne yine de
Gülru Ömer'den babasının ölümü yüzünden ayrıldı. Biliyorsun. Gülru seninle bir inat, bir acı uğruna evlendi. Üzgünüm ama hala Ömer'i seviyor. Ve senin sevgili Gülru'un senin yanında çok mutsuz. Gözlerinin önünde Ömer'in aşkıyla soluyor, görmüyor musun? Cihan, senin aşkın kör, bencil bir aşk değil ki. Senin aşkın gururlu, tertemiz bir aşk. O aşkı gözlerini kapadığın gerçeklerle kirletebilir misin? Seni sevmeyen, seninle aynı yatakta yatmayan, sana bir kez bile dokunmayan bir kadınla o tertemiz aşkı kirletebilir misin?
dokunmuyor. O bana dokunmuyor. Ben yine de.
Çok seviyorsun. Biliyorum bebeğim. Biliyorum. O halde gururlu ve çok seven bir adama yakışanı yap Cihan. Boşan Gülru'dan.
Bu, bu boşanmam. Bu, bu boşanmam. Ben, ben, bu boşanamam. Ben, ben, ben boşanamam, yapamam.
Çatı. Boşa diyorsun demek ha?
Her şeyi bile bile nasıl oyun diyorsun hala ya? Ben bir oyun uğruna kalbimi söküp atmadım. Ben bir oyun uğruna en yakın arkadaşıma Cihan'a kıymadım. Senin o oyun dediğin intikam benim hayatım artık. Benim tek amacım.
Tamam. Ben senin yanındayım Gülru. Senin gözün artık öfkeden, acıdan hiçbir şey görmüyor, kör olmuş. Ben senin gözün olayım diye yanındayım. Sen görmüyorsun ama ben görüyorum. Senin gittiğin yol yol değil. Sen kendi kıyametine yürüyorsun.
Önce Gülfem'in kıyameti. Benden önce Gülfem'in kıyameti kopacak bu köşkte. Sonra bana ne olacak merak bile etmiyorum.
Ben ne olacak biliyorum. Kocan seni boşadı boşayacak.
İçinden sana dokunmak bile gelmeyen bir kadınla sadece kağıt üstünde kalmaya mahkum bir evliliği sürdürmek kimi mutlu edecek Cihan? Seni mi? Gülru'yu mu?
Ya kapandı çocukla odaya dır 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 işliyor. Sen de burada ablamla çene çalıyorsun. Ya kızım kadın konuşa konuşa boşatacak sizi.
Yonca, hayırlısı. Hayırlısı olsun.
Cihan benden boşanmaz. Boşanmaz o benden.
Ya, ya Gülru bir şeyler yapsana, ne duruyorsun ya? Dün geceyi telafi etmen lazım. Ha eğer edemiyorsan, eğer boşanacaksan da... Ya kızım iyi bir tazminat alman lazım senin. Duyuyor musun beni? Dün geceyi kullanıp eğer seni ihanetle suçlarlarsa kuruşsuz kalırız.
Cihan benden boşanmaz.
İnşallah. İnşallah senden boşanmaz. Yoksa hayatımız, hayallerimiz ellerimizden akıp gidecek diyorum sana ya, göz göre göre.
Bizim hayatımızda, hayallerimiz de bu köşkte. Kimsenin gücü onları öldürmeye yetmeyecek.
Ya sen bir dur, karışma.
Boşanmaz. Cihan benden boşanmaz. Cihan benden boşanmaz. Gülfem, artık kocamla yalnız konuşmak istiyorum. Dışarı çık lütfen. Cihan, seninle yalnız konuşmama izin ver. Lütfen.
Boşanmak istiyorum ben.